Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenlerimiz, itikat dersinde biz dersimize daha Allah'ın izni ve inayetiyle başlıyoruz. Konumuz peygamberlere iman, yani imanın şartlarından olan e, altı şartından bir tanesi. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman. Bu üç konuyu bitirdik. Dördüncü konu peygamberlere iman. Sonra ahiret günü, yani öldükten sonra dirilmeye iman. Sonra da kaza kadere iman konusunu inşallah işleyeceğiz. Peygamberlere iman hususunda kıymetli izleyenlerimiz, peygamber demek Allah'ın dinini tanıtsın, insanlara doğru yolu göstersin diye, Allah'ın buyruklarını anlatsın diye seçilmiş, gönderilmiş özel bir insandır. Yani peygamber olmak için belli bir çabaya çıkmak, belli bir şeyi de zirve olmak gerekmiyor. Allah Teala onu özel olarak seçiyor, öyle yaratıyor. Yani Peygamber Aleyhisselam doğmadan önce de peygamber olacağı, öyle bir peygamber geleceğini Allah belirlemişti. Ve Peygamber Aleyhisselam doğduğunda da Allah-u Teala melekler onun peygamber olduğunu biliyorlardı. Sadece kendisi ve çevresindekiler bilmiyorlardı. Kendisi de kırk yaşında öğrenmiş oldu. Peki peygamberlere ne gibi bir ihtiyaç var? Neden Allah peygamber gönderdi? Çünkü bizler Allah-u Teala ile direkt iletişim halinde olamayız. Allah'ın emirlerini bize öğreten bizim cinsimizden biri olması lazım. Hatta müşrikler peygamberimize gelip madem Allah peygamber gönderecekti, neden meleklerinden birini görevlendirmedi dediğinde Kur'an-ı Kerim diyor ki yeryüzünde dönüp dolaşanlar melekler olsaydı e biz de meleklerden peygamber gönderirdik. Yani Allah bize şunu söylüyor. Yeryüzünde dönüp dolaşan sizlersiniz, insansınız, insanlarsınız. E insanların halinden anlayacak bir varlık peygamber olabilir ki o da insan olur. Eğer ki meleklerden peygamber gelseydi emin olun birçok insan neyi bahane edecekti? Biz melek değiliz, onun yaptıklarını yapamayız. Böyle olacaktı. E insanlardan peygamber geldi. Hem de öyle bir insan ki çekmediği hiçbir çile kalmamış. Bütün peygamberler en büyük sıkıntıları peygamberler çekmiştir. En büyük imtihanlar onlar olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok ağır sıkıntılar yaşamadı mı? Onun yaşadıklarını biz yaşasaydık Allah muhafaza belki de dini terk ederdik. Allah korusun. Çok sıkıntılar çekti ki bizim bahanemiz olmasın. Biz kalkıp da ya Rabbi şundan dolayı yapamıyorum demeyelim diye. E, Peygamber aleyhisselam yaptı.
Bir sürü Müslüman bir sürü sıkıntı çektiler, eziyet edildiler. İlk Müslümanlara yapılan eziyetleri özellikle ateşle dağlandılar, ateş dumanla sokuldu. Ta on beş yaşında çocuk. Değil mi? Kafasına ateş dumanla sokuyor amcası. Terk etsin dini diye. La ilahe illallah dedi diye bayılana kadar dövüldü sahabenin bir tanesi. Peygamber aleyhisselam namaz kılıyor diye namaz kılarken üstünden aşağıya deve işkembeleri döktüler. Ne kadar ağırdır onlar bir de. Altında kaldı Efendimiz Aleyhisselam o deve işkembelerinin namaz kılıyor diye. Peygamber Aleyhisselam Allah'ın en büyük zikri, en üstün zikri la ilahe illallah'tır diyor. E, la ilahe illallah dedi diye bir sahabe bayılana kadar dövüldü dedim. Günde kaç kere la ilahe illallah çıkıyor ağzımızda? Kim dövüyor bizi? Kim bayıltıyor bizi? Öyle değil mi? Bizim başımızdan aşağı deve işkembesi mi döküyorlar namaz kılınca? Onlar o halde kıldılar. E biz ne bahanemiz olacak Allah'a? Hiçbir bahanemiz kabul edilmeyecek. Bunu ben demiyorum. Bunu Allah diyor Celle Celaluhu. Aklın yerindeyse, aklın yerindeyse, düşünebiliyorsan, Müslümansan bu emirleri yerine getirmek zorundasın. Getirmeliyiz. Dünyaya bunun için geldik. Dünya için çalış, çabala, yap. Allah diyor yapma demiyor sana. Yap diyor, çalış. Ama diyor bu dünya bir gün bitecek. Helalinden çalış. E bir de sana gönderdiğim Kur'an'a, peygambere uy. Kurtuluş bunda. O peygamberlere uymak zorundayız. Peki ne kadar peygamber gelmiştir? Öncelikle en az yüz yirmi dört bin peygamber vardır. En az, daha fazla peygamberi de olabilir. iki yüz yirmi dört bin de olabilir, daha fazla da olabilir. Peygamber de olabilir. Ama en az yüz yirmi dört bin peygamber vardır. Bunların hepsine biz inanıyoruz. Kur'an önceki peygamberleri kaldırıp atmaz. Önceki kitapları kaldırıp atmaz. Kur'an'ı kabul eden bir insanın önceki kitaplara inanmasını, önceki peygamberlere inanmasını da ister. Zaten Kur'an diyor peygamber gönderdim, kitap gönderdim diyor. E sen ona inanıyorsan inanmış oluyorsun otomatikman. Onlara da inanıyoruz. Ancak uyulacak tek peygamber son peygamberdir. Bir bölgeye önceki peygamberler bölge bölge gelirdi. Bütün alemlere gelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir bölgeye bir peygamber geldi diyelim. Ondan sonra o bölgeye başka bir peygamber geldiğinde o önceki peygamberin hükmü kalkar. Ona inanırlar ama ona uymazlar. Uyulacak kişi kimdir? En son gelen peygamberdir.
Budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Diğer peygamberlerin uyulma hükmü kalktı. Kitaplarına da uyulmaz, kendilerine de uyulmaz ama inanılır. İnanıyoruz, bırakıyoruz. Kime uyuyoruz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabi geliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah diyor, eğer ki bugün Hazreti Musa yaşasaydı, Hazreti İsa yaşasaydı o zaman biz hanginize uyacaktık? Peygamberimiz ne diyor? Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselam da bana uymasa kurtulamazdı. Onlar uyarlardı tabi Peygamber aleyhisselatü vesselam'a. Mutlaka uyarlardı. Rabbim hakkıyla uymayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim de Allah-u Teala diyor ki Resulüme uyan bana uymuştur. Bakın bu ayettir. Allah-u Teala adres gösteriyor. Ona uyun. Bana uymuş olursun. E ona uymak nasıl olacak? Allah'ın emir ve yasaklarını yapıyorsun, ayrı dava. Bir de Peygamber Aleyhisselam'ın sözleri, onun yaşantısı, sünneti. Buna uymak lazım. Kur'an ve sünnet asla birbirinden ayrılamayan iki en önemli kaynaktır. Sünneti geriye atanlar, peygambersiz bir din ortaya koymak için uğraşanlar beyhude uğraşıyorlar. Kur'an'a bakarım, başka hiçbir şeye bakmam. Böyle bir şey yok. Kur'an en büyük kaynaktır. Buna kimsenin itirazı yok. Kur'an'a bakacaksın. Bir de Kur'an'ı açıklayan Hazreti Muhammed Mustafa'ya bakacaksın sallallahu aleyhi ve sellem. O süs olsun diye peygamber olmadı. Bize örnek olsun diye oldu. E bize de örnek oldu. Öyleyse onu asla geri plana atamayız. Evvela Kur'an, sonra sünnet. Bu iki kaynak, kaynağa sarılan yolunu şaşırmaz. Peygamber Aleyhisselam'ı aradan çıkarmaya çalışanlar Kur'an bize yeter diyerek güya Kur'an'ı övüyormuş gibi Peygamber Aleyhisselam'a benim peygambere ihtiyacım yok demeye çalışanlar ahirette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olamazlar. Allah'ın Habibini kabul etmiyorsun. Allah seni kabul eder. Evet. Peygamberler iki çeşittir. Resul vardır, Nebi vardır. Resul ne demek? Kendisine şeriat ve kitap verilen peygamber demektir. Kendisine şeriat ve kitap verilen. Şeriat ne demek? Kanun. Din verilmiş yani. E kahrolsun şeriat ne olur? Diyen ne olur? Kahrolsun şeriat diyen kafir olur. Açık ve net. Hocam anlamını bilmiyor. Ya anlamını bilmediğin şeyi niye söylüyorsun? Şeriat din demektir. Dinin kanunları, dinin kuralları. Ben şeriat istemiyorum demek, ben din istemiyorum demektir. Ben şeriatı desteklemiyorum demek, ben dini desteklemiyorum demektir.
Hocam İran işte şöyle şu şöyle efendim İran'dır, e, Arabistan'dır. Ya bugün ne Arabistan'da ne de İran'da şeriat yok kardeşim. İran'da Şiilik var, Arabistan'da Vahhabilik, krallık var. Şeriat yok. En son Osmanlı'da vardı. Biz onlardan bahsetmiyoruz. Şeriat o değil. Ama şeriat dinin kuralları demek. Yani dinin evdeki kuralları şeriattır. Namaz kılmak şeriattır. Oruç tutmak şeriattır. Tesbih çekmek şeriattır. Kur'an okumak şeriattır. Tesettür şeriattır. E devlet kendi kanunlarını Kur'an'a uygun yapar. Bu da şeriattır. Vesaire. Kendisine şeriat verilmeyen peygambere nebi denir. Kendisine şeriat ve kitap verilene Resul denir. Kendisine şeriat verilmeyen veya kitap verilmeyen peygamber nebidir. Yani ne demek? Peki bu peygamber ne anlatıyor? Kendisinden önce gelen peygamberin kitabını ve şeriatını anlatıyor. Kendisinden önce gelen peygamberin kitabını ve şeriatını anlatıyor. Buna nebi diyoruz. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer peygamberlerin bir takım sıfatları vardır. Peygamberlerin beş sıfatı vardır. Kıymetli izleyenler. Bunun bir tanesi sıdk, doğru sözlü olması. Onlar yalan konuşamazlar. Yalan konuşma gibi özellikleri yok. Emanet güvenilir olması. Fetanet zeki olması. İsmet günahsız olması. Tebliğ Allah'tan vahiy alıp insanlara eksiksiz bir şekilde bu vahiyi aktarması. Günahsız olmak değil ki hocam çocuklar da günahsız. İsmet sıfatına mı sahip bunlar? Hayır. Hocam deliler de günahsız. İsmet sıfatına mı sahip? Hayır. Hocam ben tövbe ettim, Allah bütün günahlarımı bağışladıysa ben de günahsız oldum. İsmet sıfatına mı sahip oldum? Hayır. Buradaki ismet sıfatındaki günahsız olmak nedir? Yani günah işleme kabiliyeti yok. Şeytan ona yaklaşıp da günah işlettiremiyor. Budur. Bu sadece peygamberlerde vardır. Başka hiç kimsede yoktur. Sahabede de yoktur. Sahabe başımızın tacı, ayaklarının altına toz olalım. Peygamber Aleyhisselam'ın arkadaşları, cennet arkadaşları. Hiç kimse onların makamına çıkamaz. En düşüğünün makamına bile çıkamaz. Ama e, onlar da günah işleme yeteneğine sahip mi? Evet, çünkü peygamber değiller. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı diğer peygamberlerden ayıran özellikler var. İşte son peygamberdir. Tüm alemlere gönderilmiştir. Kıyamete kadar uyulacak tek peygamberdir. Bunu söyledik zaten dersin başında. En üstün peygamberdir. Zaten bütün peygamberler ne yaptılar? Allah'a dua ettiler onun ümmetinden olmak için. Kiminki kabul oldu? Hazreti İsa'nınki. E nasıl olacak? Hazreti İsa öldürüldü mü? Hayır. Onu anlatacağız inşallah ilerleyen derslerde. Semaya kaldırıldı. Kıyamete yakın inecek. Peygamberlik yapmayacak. Hazreti Muhammed'e uyacak. En son gelen peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Mucize vardır. Mucize ve keramet olayı vardır kıymetli dinleyenler. Öncelikle mucizeden bahsedelim. Keramet, mucizeyi daha sonra detaylandıracağız ilerleyen derslerde. Öncelikle peygamberlerin göstermiş olduğu olağanüstü olaylara mucize denir. Mucizesiz peygamber yoktur. Mucizesiz peygamber olmaz. Mucize şarttır. Peygamberlerin gösterdiği olağanüstü olaylardır. Örneğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı mucizelerini söyleyelim. En büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i almasıdır. İsra olayı değil mi? Mekke'den alınıp Kudüs'e götürülmesi bir anda. Miraç olayı, Kudüs'ten yedi kat semayı aşması, meleklerle, peygamberlerle görüşmesi, cenneti cehennemi görmesi, Mevla ile Allah mekandan münezzeh, özel bir makamda görüşmesi gibi birçok şey vardır. Birçok nimetlere erişmesi gibi. Ayı ikiye yarması, Şakk-ı Kamer mucizesi. İşte taşlar elinde ente Resulullah, sen peygambersin demesi. Az suyla çok kişiye bir orduya abdest aldırması, az yemekle bir orduyu doyurması gibi Peygamber Aleyhisselam'dan zuhur eden Allah'ın yarattığı bazı mucizeler vardır. Bunun gibi. Şu hususta söyleyelim. Mucize dışında bir de keramet var. Keramet nedir? Allah'ın veli kullarının kendi nefisleri ve arzuları ile olmaksızın göstermiş olduğu olağanüstü olaylardır. Allah'ın veli kullarının kendi istek ve nefsi arzularıyla olmaksızın göstermiş olduğu olağanüstü olaylardır. Hocam bunun bir delili var mı Kur'an'da derseniz şöyle söyleyeyim. Hazreti Meryem peygamber midir? Değildir. Kadın. Zaten peygamberler erkeklerden gelmiştir. Hazreti Meryem babasız çocuk doğurdu. Bu nedir? Keramettir. Veya Hazreti Musa'yı nehire bırakan kadın peygamber değildi. Ama Allah diyor ki biz ona vahyettik. Bu nedir? Keramettir. Tabi o vahiyden kasıt ilham. Onu da söyleyelim. İlham ettik diyor Allah. Keramettir. Veya bir meleği de görmüş olabilir. Melek de görmüş olabilir. Keramettir. Bunlar keramettir. Peygamber olmadıkları için bunlara keramet deniliyor. Ancak bir olayın keramet olması için o kişinin salih bir Müslüman olması lazım. İyi bir Müslüman olması lazım. Peygamber Aleyhisselam'a sıkıca yapışmış olması lazım. Allah'ın yasaklarından sıkıca kaçıyor olması lazım. Eğer o kişi salih bir Müslüman değilse ona keramet demez, istidraç denir.
Buna da itibar edilmez. İstidraç yani büyüdür, cinlerle alakalı olaylarla, olaylardan dolayı olağanüstü şeyler gösterebilir. Ama siz bu olağanüstü olayların hiçbirine bakmayın. Uçana kaçana bakma. İstikamete bak. Kur'an'a ne kadar uyuyor, sünnete ne kadar uyuyor. Şu adam uçuyor, o ya kuş da uçuyor. Şu adam suyun üstünde yürüyor. Leylek de suyun üstünde duruyor. Ördek. Ne var bunda? Ona bakmayacaksın. Allah'ın emir ve yasaklarına ne kadar uyuyor ona bakacaksın. Asla. Kerametin kıymeti yoktur bu yönde. Tamam mı? Kıymetli izleyenlerimiz, peygamberlere iman konusunu işlemiş olduk. Bizler İnşallah bir dahaki dersimizde ahirete iman, öldükten sonra neler olacak, ölüm nasıl olacak, bundan bahsedeceğiz. Allah bizlere en güzel şekilde anlatmak, sizlere en güzel şekilde anlayabilmek nasip eylesin. Rabbim anlattıklarımızla amel edebilmeyi nasip eylesin. İnşallah Allah'a emanet olun. Bir dahaki hafta bir sonraki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.